Beyin göçüne gidiyoruz. Dünyaca ünlü ekonomist Daron Acemoğlu'nun bir tespiti var Türkiye'de beyin göçüne ilişkin. Robert Koleji, Alman Lisesi, Galatasaray Lisesi mezunlarının %20'si 30'u yurt dışına gitse Türkiye için çok kötü değil diyor. Oran %90'lara geldiğinde artık çöküştür diyor. Hocam bırakın Robert, Alman, Galatasaray kolejlerinin, liselerine, Cumhuriyet Lisesi'nin, Atatürk Lisesi'nin mezunları bile artık Türkiye'den gitmenin yoluna bakıyor. Onlar Türkiye'den gidecek de Türkiye nereye varıyor hocam, nereye gidiyor? Ona bir iki kelam etseniz.
Yani tabii siz zaten yorumunuzu da içine koydunuz bu sorunun. Yani aslında ilave açıklamasına bile gerek kalmadı. Hepimiz Türkiye'den gittik. Ben de Boğaziçi mezunu oldum. Master'ı bitirince doktora için Japonya'ya gittim ama giderken gitme nedenim belliydi. Ben gideceğim, doktoramla ilgili araştırmalarımı yapacağım, görgümü, bilgimi artıracağım. İşte Japon kalkınmasını incelemeye ben gittim. O yüzden de ülkeme döndüm. Kalkınma ekonomisti oldum. Bana birileri gelip söyleseydi ki, deseydi ki ya şu Japon kalkınmasından bize ne tecrübe düşer, neler yapalım, bu işler nasıl olmuştur? Bunları gücüm yettiğinde televizyonlarda, yazdığım raporlarda, kitaplarda ortaya koyduk. Fakat bunu yapma şeklimiz Recep Tayyip Erdoğan ülke yönetme şekliyle çatıştığı zaman bizi susturmak istedi. Dedi ki ben senin Japonya nasıl kalkınmış, Kore nasıl kalkınmış, Çin 1980'de kişi başı geliri 150 dolardan bugün 13 bin dolara gelmiş ve bunu 1,5 milyar insanla yapmış. Ve Türkiye 2012 yılında 12.500 dolara kadar çıkardığı kişi başı gelirini bir diktatörlük altında 9.000 dolara kadar geri düşmüş. Ortada bir şey var. Diyor ki bana İbrahim Öztürk, sen bunu bu millete anlatmayacaksın. Bunu senin millete anlatabilir ortamını yok edeceğim ve seni kovacağım. Çin'in 150 dolardan 13.000 dolara nasıl çıktığını, benim de 12.500 dolardan ne yaptım da 9.000 dolara geri düştüğümü ve bunun devamında Türk halkının başına neler geleceğini öngördüğünü söylemene izin vermeyeceğiz seni. Bakın programlarımızı YouTube'da engelliyor. Amerikan şirketi de Erdoğan'la oturmuş, anlaşmış. Bizim programımız halka ulaşmasın diye her mecradan engelliyor. Çünkü Erdoğan'la para karşılığı anlaşmış durumdalar ve temel demokratik haklarımızı Amerikan şirketleri de engellemiş oluyor böylece. Dolayısıyla Daron Acemoğlu bir bilinen çığlığı atmıştır. Birkaç genç delikanlı gidip de kendini yetiştirip geri dönerse ne kadar güzel. Tüm gençlerimiz bir daha dönmemek üzere Türkiye'den ayrılırsa işte hafızlara Türkiye'nin terk edildiği bir geleceğin kapkaranlık cehalet, zulüm ve iş ve aş olmayan bir ülke koşusu devam etmiş olacak.
Hocam az önce Metropol'ün anketinden bahsettiniz. O Metropol'ün anketinin bir de başka bir yönü de var. Türklerin %60'tan fazlası Türkiye'nin dört bir taraftan düşmanlarla kuşatıldığını düşünüyor hocam. Dinci milliyetçilerde oran en yüksek, solcu ve Kürtlerde en düşük. Kim hocam bu dış güçler, Türkiye'yi kuşatan güçler? Bunu buradan açıklayalım da duymayan da bir kalmasın.
Yani bunu bir kişiye bir hikaye var. İşte bir zalim bir hükümdara demişler ki Yezid midir, kimdir veyahut da her kimse, konu önemli, isimden önemli. Demişler ki niye bu kadar zulüm yapıyorsun? Yani nedir bu halkı inim inim inletiyorsun? Demiş ki iki tane yöntem vardır. Bir milleti ya ilimle yönetirsin ya zulümle yönetirsin. İlim bende yok. Dolayısıyla ben de zulümle yönetiyorum. Şimdi Erdoğan ülkeyi bakın 17 tane kalkınma ilkesinden bahsettik. Kurumların kalitesinden bahsettik. Adaletten bahsettik. Eğitimin kalitesinden bahsettik. Bilimden bahsettik. Bilimsel ahlaktan bahsettik. Liyakattan bahsettik. Erdoğan bunların hepsinin tabutuna çiviyi çakmak için 15 Temmuz yaparak Türkiye'yi kapkaranlık bir tünele soktu. Buradan da bir orta çağ rejimine doğru götürüyor. Şimdi ülkeyi bu dediğimiz ilkelerle yönetemeyince ne yapıyorsun? Her zaman test edilmiştir Galip Bey. Şu an yerel seçimlere giderken bu süreç başladı. Erdoğan ne zaman ekonomiyi yönetemezse, ne zaman halkımıza iş ve aş üretemez duruma düşse, hemen halkın güvenlik kaygılarını, varlık kaygılarını tetikleyecek hareketlere yöneliyor. O yüzden mesela Kıbrıs sorunu çözülmez. Niye? Ne zaman dışarıda biriyle kapışmak istersen vay zalim Yunan demen lazım. Demen lazım, onun için bir stok durması lazım. Kıbrıs Türkiye'nin atıklarının, dışkısının, suçluluk örgütlerinin, mafyasının, çetelerinin, katillerinin Türkiye tarafından sınırların dışına çıkararak stoklandığı bir yerin adıdır. Kıbrıs halkına özgür bir seçimde rey verme imkanı verseniz %90'ı biz İngiltere'ye katılacağız derler. Erdoğan burayı tutmuş, daha sadece Erdoğan değil, Kemalist rejim de böyle yapmış. Burayı böyle bir pislik deposu olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin pislik deposu olarak tutmaktadır. Kıbrıs öyledir. İçeride Kürt sorunu hayatta çözülmez. Hayatta çözmez. Çünkü ne zaman halkı yönetemez duruma düşersen PKK'nın içerisine soktuğun bir takım istihbarat örgütleri tarafından Ankara'nın ortasında bir canlı saldırı bomba tezgahlarsın. Ondan sonra hemen Türkiye'nin gündemini ekmek konusundan, adalet ve zulüm konusundan çıkartır, istediği mahfile çekersin. Şimdi şu an Türkiye'de halk yanıyor.
Pahalılık altında, işsizlik altında yaprak kıpırtamıyor. Bu şekilde Erdoğan yerel seçime gidemez. Neyle gidecek? Yeniden Türkiye'nin varlık yokluk konusunu tetikleyecek. PKK terörünü, dışarıda dış güçler, işte orada sonuç veriyor. Görüyorsunuz Türk halkı herkesin Türkiye'ye düşman olduğunu. Türk halkı kendine de düşman. Türk halkı komşusuna da düşman. Türk halkı kendi evladına da düşman. Türk halkı geçmişinde imparatorluk olan, üç kıtada dünyanın en büyük coğrafyasına yayılmış nadir imparatorluklardan birini kurmuş şu halkı sabah kalkacak, liseye giden öğrencimiz kadar nüfus olan Yunanistan yarın Türkiye işgal edecek desen halk inanıyor buna. O koca bir dünya imparatorluğu özgüvenini yok edip sabah kalktığında yok olacak izmihlal kaygısı yaşayan korkak, ürkek bir psikolojiye sokmuşlar. Aynı halk Almanya'nın bizi kıskandığına inanıyor. Aynı halk Almanya'da, Avrupa'da rafların boş olduğuna inanıyor. Ama aynı halk bütün dünyanın bize düşman olduğuna da inanıyor. Dolayısıyla halkı izmihlal korkusuyla, güvenlik korkusuyla, kaos korkusuyla korkutarak zulmü, sömürüyü, emperyalizmi arkada bırakan ve böylece rahatlıkla yönetmeye devam eden bir perspektif var. Bu yüzden de burada sonuç alıyorlar.
İbrahim Hocam,
Kimse de demiyor ki Galip Bey, çok özür dilerim.
rica ederim.
Kimse de demiyor ki 20 senedir ülkeyi yönetiyorsun. Şimdi Sisi ile kavga edip barışmaya çalışan sensin. Birleşik Arap Emirlikleri'ne darbe finansörü deyip stratejik ortağı yapan sensin. Suud liderine katil deyip sonra gidip eteklerini yalayan sensin. Herkesle sen kavga ediyorsun. Herkesi sen düşman ilan ediyorsun. Herkesin önüne sen yatıyorsun. Bir kere Türk halkının, Türkiye'nin en büyük tehdidinin bizatihi Erdoğan'ın kendisinin, zihninin, kültürünün, misyonunun olduğunu anlaması lazım. Türk halkının Erdoğan'dan daha büyük bir tehdidi yok. Önce ondan kurtulması lazım.